Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinli açma yapacağız. Arkadaşlar, e, yoğurma işlemine geçmeden önce yaş mayamızı e, bir kase suyun içine bir adet küp şeker attım. Yaş mayayı da e, ufaladım. Ilık suyun içinde biraz beklettim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde köpürmeli. Kuru maya da kullansanız aynı bu işlemi yapın. Şimdi bunu kasemizin içine boşaltıyorum. Bir e, su bardağı sıvı yağ, onu da boşaltıyorum. İki buçuk su bardağı sütümüz var. Ilık süt olmalı. Onu da boşaltıyorum. Bir e, çay bardağı toz şeker. İki tatlı kaşığı tuz. Arkadaşlar, üzerine süreceğim yumurtanın e, araya gitmemesi için iki adet yumurtanın sarısı dışına, akı içine koyuyorum. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştıralım. Sonra da un ilave edeceğim. Arkadaşlar, yavaş yavaş şimdi ununu ilave ediyorum. Sonra yoğuracağım elimle. Arkadaşlar, hamurunuzu ne kadar güzel e, çok yoğurursanız e, açmalarınız da o kadar güzel olur. Bu da e, yaş maya veya kuru maya fark etmiyor. E, mayalı hamurlarda püf noktasıdır. Arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum. Bakın arkadaşlar, çok hafif elime yapışan bir hamur oldu. Şimdi bunun üzerini örtüp yaklaşık yirmi dakika mayalanması için bekleyeceğim. Arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şimdi elimi biraz sıvı yağa batırıyorum ve hava kabarcıkları çıkması için bu şekilde yapıyorum.
Şimdi bundan mandalina büyüklüğünde parçalar koparacağım. Tekrar elimi yağa batırdım. Bu şekilde kenara dizeceğim. Arkadaşlar bezenin tekini alıyorum. Elimle bu şekilde açıyorum. Arasına çok az tereyağı, tam bu uç kısmına zeytin koyup katlıyorum. Bakın bu şekilde katladıktan sonra bu şekilde kıvırıp iki ucunu bir araya getirip düğüm atıyorum. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Çok az arasına tereyağı. Tam uç kısmına zeytinleri yerleştiriyorum. Ve buradan katlamaya başlıyorum. Katladıktan sonra bir kısmını bu şekilde kıvırıyorum. İki ucunu bir getirip düğüm atıyorum. Arkadaşlar açmaları tepsiye dizdim. beş altı dakikada tepside tepsi mayası olması için bekledim. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüp çörek otu atacağım.
Arkadaşlar şimdi yüz doksan derece fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar açmalarım pişti. Nar gibi de kızardı. Şimdi bir tanesini bölüp sizlere göstereceğim. Kat kat yumuşacık bir açma oldu. Bakın arkadaşlar. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.